Aa! Neden vuruyorsun lan? Ya kusura bakma, seni bizim sınıftan birine benzettim de şaka yapayım demiştim. O yüzden vurdum. Nasıl benzetme lan bu böyle? Geldin şırak diye vurdun suratıma.
Ne oluyor çocuklar burada? Niye bağırışıyorsunuz? Niye paylaşamıyorsunuz?
Hocam geldi durup dururken bana tokat vurdu. Hocam arkadaşı bizim sınıftan birine benzettim de şaka amaçlı vurmuştum. Bu arada babamın size selamı vardı hocam. Onu ben size söylemeyi unutmuştum.
Aleykümselam, sen de selam söylersin babana. Bir ara yanına uğrayacağım onun. Hasan'cığım bak arkadaşın yanlışlıkla vurdum diyor. Bunda büyütülecek bir şey yok. Hadi tokalaşın, barışın.
Hocam nasıl büyütülecek bir şey yok. Yalan söylüyor ya, geldi şırak diye vurdu suratıma. Siz babası arkadaşı olduğu için taraf tutuyorsunuz. Olayı görmemezlikten gelmeye çalışıyorsunuz. Disipline gitmesi lazım bu çocuğun.
Hasan'cığım ben öğretmenim, tarafsız olmam gerekiyor. Ayrıca olayı da görmezlikten gelmiyorum ama disiplinlikte bir şey yok. Sana yüz lira versin affet, olur mu? O da böylece yaptığı hatanın cezasını çekmiş olur işte.
He, yüz lira mı? yüz liraysa olabilir ya, tamam yüz lira versin bana, affedeceğim. Tamam hocam, yalnız yanımda yok. Benim dersim bitmişti, eve gidiyordum zaten. Evden hemen getireyim ben. Benim de dersim bitmişti, eve gidiyordum ama hadi seni oturup bekleyeyim o zaman.
Bakın çocuklar ne güzel anlaştınız işte. Benim de dersim vardı, ben de derse gireyim artık. Babana da selam söyle Berkaycığım.
Ulan iki saat oldu gelmedi lan bu. Gelmeyecek mi yoksa ya?
Evet arkadaşlar, üçgenin iç açılarının toplamı... Gel. Hayırdır Hasan, geldi mi arkadaşın? Aa, niye vuruyorsun oğlum, sen manyak mısın lan?
Hocam kusura bakmayın, daha fazla bekleyemeyeceğim. Madem ki bir tokatın cezası yüz lira, arkadaşa söyleyin gelince yüz lirayı size versin.